Merhaba sevgili öğrencim, hoş geldin. Canlılar için önemli maddeler canlı çevre ile cansız çevre arasında sürekli olarak dolaşmaktadır. Buna biz madde döngüsü diyoruz. İnorganik maddelerin cansız çevreden alınıp canlı ortamda aktarıldıktan sonra tekrar cansız çevreye iade edilmesine madde döngüsü diyorduk. Ekosistemlerin devamı için madde döngüleri gereklidir. Madde döngüsüne azot, su, besin, karbondioksit gibi maddeler katılmaktadır. Madde döngüsünde görülebilecek herhangi bir aksama ekosistemdeki aksamaya neden olacaktır. Çünkü her ekosistemin madde varlığı sınırlıdır ve yerine konulmadığı zaman tükenmeye mahkum olmaktadır. Şimdi bir karbon döngüsü görüyoruz. Bu karbon döngüsünü yorumlayacağız sorularla. Şekli inceleyerek karbonun depolanmasını sağlayan olayları belirtiniz diyor. Şimdi karbonun depolanması yani tüketilmesi. Karbonun tüketildiği durumlar nelerdi? Bitkiler fotosentez yaparken karbon tüketiyor, oksijen üretiyordu. Ya da fosil yakıtlar oluşurken karbon tüketimi oluyordu. Karbonatlı kayaçlar oluşurken karbon tüketimi oluyordu. Burada şekle baktığımızda bitkilerin fotosentez yaparak ayrıca yer altında fosillerin yakıt oluşumuna ne oluyor? Bu esnada yakıt oluşumuna dönüşürken karbon depolanıyor. Diğer sorumuza bakalım. Şekli inceleyerek karbonun serbest hale geçmesini sağlayan olayları belirtiniz. Yani karbonun açığa çıktığı durumlara bakalım şimdi. Karbonun açığa çıktığı durum, bak burada bir ölü organizma görüyoruz. İşte bu canlının bünyesinde karbon var ve bu canlı öldükten sonra ayrıştırıcılar tarafından parçalanır ve karbon açığa çıkacaktır. Bir diğer tarafa baktığımızda fabrika bacaları. Burada da görselde gördüğün gibi ne oluyor burada? Bacalardan ne çıkıyor? Gaz çıkıyor. Burada fosil yakıt kullanılmasıyla karbon serbest hale geliyor. Burada bir de hayvan solunumu var. Bak hayvan solunumu, canlı solunumu sırasında karbon açığa çıkar. Yani biz hani bitkiler fotosentez yaparken karbon tüketip oksijen üretiyordu. Biz canlılar ise oksijen tüketip karbon üretiriz. Burada hayvan solunumuyla da doğaya karbon salınımı oluyor. Diğer sorumuza bakalım. İnsanların karbon döngüsüne olumsuz etkisini belirtiniz diyor. Yine görsele baktığımızda fosil yakıtları kullandığımızı görüyoruz burada. Fosil yakıtları kullanarak haddinden fazla karbonun atmosfere salınmasına neden oluyoruz. Bu da ısı emilimi yaratır, sera etkisi yaratır ve küresel ısınma oluşacaktır. Dolayısıyla hava kirliliğine ve havadaki o karbon minerallerinin birikmesi, karbonun birikmesiyle yağış esnasında o su tanecikleri o karbonu alıyor, tekrar geriye toprağa ulaşıyor. Burada dolayısıyla asit yağmurları oluşuyor. Bu anlamda olumsuz sonuçlar doğuruyor. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Artık konumuz bitti. Konumuzla alakalı testlerimiz vardı. Birinci testimizi çözmek için diğer videoya bekliyorum seni. Görüşmek üzere.